Vatandaşlar yangına müdahale etmeye çalışıyor.
Ağaçlar yanmış durumda, terk edilmiş bir köyde.
Ediyor ama asıl etkili söndürme aracı havadan yapılacak olan.
Korkunç felaket ya.
Büyük bir felaket. Ne diyeceğim bilemiyorum. Yani zaman zaman hüngür hüngür ağlayasım geliyor. O kadar, o kadar. Ne diyeceğim bilemiyorum. Bu kadar emek, bu kadar varlık, bu kadar toprakta, ormanla birlikte toprak, topraklarımız da yok oluyor. Çünkü bu ormanlar e, toprağın en değerli varlığı yani. Çünkü bu top, ormanlar gidince toprağımızda böyle yıkana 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 çırılçıplak oluyor. Her taraf taş yığını halinde kalıyor yani. Gerçi bu dünyanın her tarafında var ama bizim kendi vatanımız cennet gibi bir vatan yani. Böyle bir felakete yani ne bileyim ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok çok üzülüyorum yani. Çok üzülüyorum. Benim de burada hasbelkader bu yaptığım e, bir teselli bile olamıyor yani bana. Çünkü belki belki bir nokta yani yapmamız gerekenlerin yanında bu kadar yıllarca yetiştirdiğimiz, büyüttüğümüz şeyler e, bir anda kül oluyor. Yani üzülmemek elde değil yani hakikaten kahrolmak bile elde değil yani. Allah sonumuzu hayretsin yani.
dokuz yaşında. Yani bu sene, iki sene önce giden Botanik Orman Parkı'na bin beş yüz fidan daha dikmek zorundayım. Tam böyle projeye uygun bir şekilde. Daha parka böyle dikeceğim dekoratif fidanlar.
Yani bütün umutlarımızı boşa çıkarır. En, en azından
yüz çeşit bitki var.
Mutlaka buradan çok şey öğrendi herkes şey olarak, vatandaş olarak da toprağımıza, e, vatanımıza, e, vatanımızın varlığına sahip çıkmak için inşallah bu bize bir kamçı olmalı yani. E, yanan toprakları yeniden e, mutlaka yerine getirmek için bütün gücümüzle e, çalışmalıyız. yediden yetmişe kadar, yediden yetmişe kadar e, topyekün bir seferberlik e, yapılmalı ve bu yitirdiğimiz güzelim ormanları biraz e, tabii ki zaman lazım ama e, ne kadar çabuk hani davranırsak o kadar iyi olacak yani.